Bir Şebnem Oyun.
Temizliktir imanın tam yarısı. Elhamdülillah sözü dolduruyor mizanı. Kelime-i tevhid ve Allahü ekber kaplıyor göklerle yer arasını. Namaz senin için güzel bir nurdur. Sadaka iyiliğe giden bir yoldur. Abdestin ışıktır, parlar yüzünde. Kur'an bir delildir, Hakk'ın izinde. Kendini kontrol et, neye yöneldin? İyilik mi yoksa kötü mü niyetin? Kendini Allah'a teslim eyledin. O zaman dünyada en özgür sensin. Peygamberim söyledi yanılmaz asla. Namaz gözünün nuru olsun dünyada. Bedenini, çevreni temizle, durma. Kötülüklerle kalbini sakın ha yorma. Abdestin temizlerken bedenini, sen de dualarla süsle kendini. Düşün artık herkesin iyiliğini. Gururlandır sevgili peygamberini. Kendini kontrol et, neye yöneldin? İyilik mi yoksa kötü mü niyetin? Kendini Allah'a teslim eyledin. O zaman dünyada en özgür sensin. Kendini kontrol et, neye yöneldin? İyilik mi yoksa kötü mü niyetin? Kendini Allah'a teslim eyledin. O zaman dünyada en özgür sensin.
Bir Şebnem Oyun. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.